Güneş girmene ve doktor girermiş şifacınız hepiniz hoş geldiniz. Bugün Football Manager 2023'te eğlenceli, keyifli, sıra dışı, farklı olabilecek kariyer önerileriyle karşınıza çıkmaya çalışacağım. Abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Şimdi takımlara geçebiliriz. Evet, ilk kariyer önerimiz Monza olacak. Oyundaki adı Brianza olmasına bakmayın siz. Lisans yaması yapmanız gerekiyor. Berlusconi başkanımız. Hatırlarsanız onun polemikli açıklamaları da vardı eğer denk geldiyseniz. Oyuncuların dövme yaptırmamış olması, beyaz tenli, ya muhtemelen siyahi olmaması gerekiyor. Bir de İtalya'da bir meşhur ırkçılık var galiba, ona yönelik. Biraz daha bir de İtalyan oyuncuları tercih edilmesine yönelik bir kariyer olabilir sizin açınızdan da eğer başkana uymak isterseniz kendinizi yansıtabilirsiniz. Serie A'dalar keyifli olabilir başkanın dediğim gibi açıklamaları. Kadronuzda Matteo Pessina, Stefano Sensi. Onun harici kadroyu şöyle şu şekilde de bir gösterelim. Şöyle bakalım. Petagna kiralık olarak var. Güzel şeyler deneyip İtalya kariyerlerinden daha önce keyif aldıysanız bu sene deneyebileceğiniz bir kariyer olabilir. Bir diğer kariyerimiz Nottingham Forest olacak. Premier Lig'e yeni çıktılar ve açıkçası keyifli olabilecek Şampiyonlar Ligi geçmişi olan City'den, Manchester City'den falan daha büyük bir kulüpten bahsediyoruz burada, geçmişi olan bir kulüpten. Siz de tekrardan bu kulübü yani küllerinden alev aldırmak, daha büyük, daha iyi yerlere getirmek istiyorsanız Nottingham Forest'a başlayabilir. Hem olan kadroyu kullanıp üzerine transferlerle, Premier Lig'den gelecek gelirlerle çok güzel, çok iyi işler belki yapıp yapmayı deneyebilirsiniz. Premier Lig için ilk sezon kadrosu zor olabilir. Burada iş size düşecek, menajerlik yeteneklerinizi kullanıp keyifli bir kariyer haline getirebilirsiniz bunu da. Bir diğer kariyerimiz Bordeaux. Bildiğiniz gibi çok düşüşte ve açıkçası benim Barcelona nefreti kazanmamda da yardımcı oldu bu kulüp. Barcelona'nın bu kulübe hala vermesi gereken parayı vermiyor. Bu kulübün ekonomik sıkıntılar çektiğini biliyorsunuz. Tam FM'de sıkıldınız mı? Zorlu bir kariyer, serüven uzun olsun istiyorsunuz. Bordeaux kariyeri tam buna yönelik bir kariyer. Yine illaki geçmişini, ismini, kulübü duyduğunuz bir kulüp. Lig 2'desiniz Fransa'da. Oradan hem ekonomik savaş verip hem altyapıdan oyuncu çıkarıp alsatlar yapıp hem kulübü hem borçları kapatıp hem kulübü daha iyi yerlere getirmek çok keyifli bir kariyer yaşatabilir. Bir diğer kariyer önerisi yani yine Southampton, yine Premier Lig'den olacak. Ama dediğim gibi altyapısı iyi olsun, free kick golü de izlemek istiyorum derseniz James Ward keza burada onu yaşatacak size. Sürekliliği olan bir takım, altyapısı gayet iyi, kulübün ekonomik durumu da kötü değil. Premier Lig'de bu kulübün orta sıralara sıkışmış durumundan kurtarmak istiyorsanız tam size göre olabilecek kariyer yine Premier Lig'den gelir seviyenizle beraber hem ekonomik olarak sıkıntı çekmeden hem de başarıdan başarıya koşabileceğiniz bir kariyer olabileceğini düşünüyorum ben. Bir diğer kariyerimiz Türkiye Süper Lig'den Sivasspor olabilir. Neden? Kendi takımlarınız harici yine Başakşehir'i de düşünebiliriz burada ama Sivas'ın Avrupa'da olması, Avrupa kısmını deneyebilirsiniz. Ekonomik olarak hani çok o beklediğimiz iyilik yok ve Süper Lig olması, oyuncuların yaş durumu kariyeri hem zorlaştırıp hem Avrupa'da bir şeyler sürpriz başarı deneyip Kendinizi biraz daha zorlayabileceğiniz bir kariyer olabilir. Bu kısımda yine kangallarla bir şeyler deneyebilirsiniz. Keyifli bir kariyer olabileceğini düşünüyorum ben. Bir diğer kariyer önerisi Bundesliga'dan antrenman ve altyapı testlerinin iyi seviyede daha da iyi hale zaten getirebileceğinizi görüyorsunuz. Almanya Ligi olması ve Hertha Berlin'in bu orta sıralara, hani orta sıralara sıkışmış bir takımı yine yüksek seviyeye getirmek istiyorsanız, Avrupa'ya açılabilecek Alman oyuncu yetiştireyim satayım buna yönelik ve Bundesliga'yı da seviyorsanız Hertha Berlin'de bunun için çok güzel önereceğim bir kariyer olabilir. Bir diğer kariyerimiz yine Fransa'dan. PSG'nin tahtını indirmek. Yeter artık yani, şu paralı şunlar bir çıksın gitsin ya. Şu çiftçi ligini ben alayım ben kazanayım diyorsanız, Tudor'u da bu takımdan <laughs> kovmak istiyorsanız Marsilya kariyeri yine deneyebileceğiniz bir kariyer olabilir. İşte Payet, Luis Enrique'ler, Cengiz Ünder, bu tarz oyuncuları kullanıp yine PSG'nin hegemonyasına son vermeye çalışabilirsiniz. Bu da farklı bir kariyer önerisi olabilir. Bir diğer kariyerimiz yine Türkiye'den Göztepe. Bildiğiniz gibi Southampton'ın sahip olduğu şirketle aynı şirket tarafından alındı. Göztepe'nin tekrardan Süper Lig'e çıkıp eski mazi dolu güzel başarılı günlerine geri dönmek istiyorsanız yine Göztepe kariyeri uzun soluklu, Türkiye'deki yabancı kuralının zorluğu, Türk bulma, Türk yetiştirmeyle sizi zorlayacak ve uzun süreli bir kariyer olabilir. Bu videoda önereceğim son kariyerdi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öneriler kafanızda olabilir, deneyebilir şeklinde olmuştur. Abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın.